Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi gençler şu an farklı bir hesaptayım. Hesabın ismi Adem K N G diye bir hesap arkadaşlar. Yani Adem King herhalde. Hızlı bir şekilde karakterlerine gelmek istiyorum gençler. Gördüğünüz gibi bu hesapta böyle çok fazla efsanevi yok. Özel karakter ama üç tane var. Harbiden bayağı güzel. Geçen bölümde ben demiştim ki arkadaşlar videoyu benim kanala abone olan bir takipçimin hesabına gireceğim ve onun hesabına bu sefer elmas yatıracağım diye söz vermiştim arkadaşlar. Ve ben de sözümü tuttum. Şu an Adem diye bir takipçimin hesabındayım. Yorumlara şöyle bir şey yazmış gençler. Abi oyuna yeni gelen Orbit karakterini çok istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone oldum. Hesabıma elmas yatırır mısın demiş. Hem videoyu beğeni atmış hem de kanala abone olmuş abi. Ben de arkadaşlar kıramadım. O yüzden bugün takipçimin hesabına buradan Orbit'i çıkarmaya çalışacağım gençler. Ve iki bin üç yüz tane de çocuğun jetonu varmış abi. Ona da gençler böyle olmayan özel karakterleri de destansı çarktan da çıkartabiliriz. Harbiden bugün bayağı efsane şeyler yapacağız. O zaman hızlı bir şekilde geliyorum gençler. iki yüz yirmi elmas teklif var, direkt alıyorum. Arkadaşlar bak söylüyorum tekrardan. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun. Bir dahaki bölümden sizlerin hesabına da girip alacağım abi tek tek. La bu ne lan, ücretsiz karakteri varmış. Oha! Ücretsiz efsane aldık lan çocuğa. Tamam güzel. Gençler ben bir bin altı yüz elmas alarak başlamak istiyorum abi ya. Gerçekten bu kankimiz madem videoyu beğenip kanala abone olmuş, o zaman biz de bu çocuğa gerçekten hakkını verelim gençler. Ve şu an iki bin tane elmasımız oldu abi. Ben kankimi buradan gençler tabii ki de Orbit'i inşallah çıkartabilirim abi. Ve bin yüz vererek başlıyorum. Hadi bakalım kankim. Arkadaşlar çevirdik bakalım gelecek mi lan Orbit? Ve de destansı, yeni destansı diyecektim, o varmış bizde. Gençler bu hesapta çok fazla karakter de yok çocuğun abi. Yani çıkan şeyler e, gerçekten çocuğun içinde iyi olacak. Hani olmayan bir sürü karakteri var abi. Buradan ne gelirse çocuk iyidir yani. Ne geldi kanka, bu var mıydı reisde? Oğlum sende de hep varmış ya. Arkadaşlar hep olanlar çıkıyor bu kankimize de ya. Ben sadece bana böyle yapıyor oyun zannediyordum. Ve sıra dışı güzel olmayan bir tane sıra dışı geldi. Hadi kankim. Bir de oradan Orbit'i verirsen çok seviniriz hadi ya. Gençler buradan bir tane de turist adam geldi. Turist adam. Turist adam seni seviyorum kardeşim. Ama Orbit'i Allah, Orbit'i daha çok seviyorum diyecektim. Orbit orada kaldı. Pilot geldi arkadaşlar. Hadi bakalım kankim. Ben kendi hesabımı Orbit'i çıkardım. Takipçimi de çıkartsam güzel oldu dedim ve efsanevi geldi. Çocuğa yeni bir tane daha efsanevi çıkardık arkadaşlar. Mükemmel oldu abi, sevindim. Harbiden bir de astronot geldi. Astronot bizde varmış. Çevril bakalım kankim. Bugün takipçime inşallah o Orbit'i çıkartacağım arkadaşlar. Siz rahat olun. Ve kim geldi? Yeşil kafalı adam geldi. Lan yeşil kafalı adam niye geliyorsun kankim? Kankim niye geliyorsun dedim. Arkadaşlar buradan bir tane daha sıra dışı. Tamam güzel. Vallahi ilk on çevremizde gelmedi. Şu an kaç? dokuz yüz doksan beş tane elmasımız kalmış. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Bir dokuz kere daha çevirelim bakalım kankim. Yetmezse gençler, çıkmazsa ben tekrardan biraz daha elmas yükleyeceğim. Ve bu takipçimi gerçekten sevindirmek istiyorum. En azından bir özel karakter verelim abi bugün kankimize. Hadi kankim çevril çevril dedim. Oo! Robot efsanevi geldi. Lan robot efsane benim hesapta yok arkadaşlar. Yemin ederim ya.
Ulan vallahi çok şanslı ha. Yemin ederim gençler. Robot efsanevi daha benim hesabıma çıkmamıştı bile gençler. Biliyorsunuz değil mi? Ve bir efsanevi daha geldi güzel. Ama bu varmış kankimde. Yedek diyor. Vallahi bu varmış gençler. Harbiden efsanevi çıkmasına sevindim la. Oğlum robot efsanevi çok mükemmel bir efsanevi çıktı lan. Yemin ederim benim kendi hesabımda yok arkadaşlar o robot. Ve kankim ne geldi? Yeşil kafalı adam geldi. La yeşil kafalı adam istemiyor seni, bir git ya. Vallahi arkadaşlar çevirmeye devam ediyoruz dedim. Kim geldi? Bu bizde vardı oğlum. Az önce çıktı. Vallahi haberim var ya. Ya yemin ediyorum onun çıktığını biliyordum reis. Onun çıktığını biliyordum dedim. Nadir geldi gençler. Tamam güzel, pilotu severiz. Pilotçum seni seviyorum kardeşim. Dön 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 dön. Hadi ama kanka bir tane oradan orbit ver ya. Çocuk orbiti çok istiyor ya. Neyse arkadaşlar şu anlık çıkartamadık abi. O zaman tekrardan taktik yapıyoruz. Biliyorsunuz gençler ben taktik yaptığım zaman işe yarıyor. Ve buradan bu yeni çıkardığımız efsaneviyle beraber oynayacağız. Birinci olacağız abi. Ondan sonra tekrar şarkı çevirmeye devam edeceğiz. Ve bu sefer orbiti çıkaracağız arkadaşlar. Güzel bir oyun moduyla başlarsak mükemmel olur kanka. Hadi bakalım ne geldi gençler. Ve gerçekten uzun zamandır oynamadığımız haritalardan bir tanesi geldi. Ya inşallah buraya güzel bir şeyle geçirim. Bu arada oğlum çocuğa da bir tane birincilik getirirsek mükemmel olmaz mı gençler ya? Vallahi kankimize bir tane de birincilik getirirsek efsane olur reis. Vallahi koşmaya başladık. Allah herkes koşuyor. Biz de koşarız kardeşim. Önde muzlu adam var gençler. Yalnız bir dakika şuradan geliyorum. Adem reisçim. Adem kardeşimizi bugün birinci yapacağız arkadaşlar. Hop buradayım kankim, zıpladım. Vallahi en önlerde gidiyorum gençler. Görüyorsunuz değil mi? La oğlum ayağıma niye kaydın ya? Ayağıma kaydı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Ulan var ya şuradan tam giderken ayağıma kaydın. Ademciğim senin ayağa kayma şeyin var mı acaba ya? Arkadaşlar Adem'in galiba ayağa kayma animasyonu yok. Olsaydı ben de adamlara kayacaktım. Neyse geldik kankim geldik. Hadi Hüseyin Mert buradan kayman lazım. Allah kafamıza şeyler geldi. Tamam buradan zıplıyoruz kankim. Hop zıpla. Hadi bakalım Hüseyin Mert işte bu. Gençler yumruğumuz varmış. Allah'ım bir dakika yumruk vuracağım. Helal lan vallahi Ademciğim sen yumruğu nereden aldın gerçekten bilmiyorum. Gel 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 buraya gel. Arkadaşlar artistlik yapıyor. Artistlik yapıyor. Gel lan buraya. Arkadaşlar bak şuna. Şuna bir yumruk vuracağım. <laughs> Oo bayılttım. Ne oldu lan? Ne oldu? Allah kucaklıyor kucaklıyor arkadaşlar. Ya oğlum diğer adamlar nerede kaldı? Arkadaşlar bunun kupası düşük olduğu için adamlar biraz geçiliyor. Hayır Hüseyin Mert çevir. Oo son anda girdim. Arkadaşlar vallahi bak biraz bir korktum. Yemin ediyorum orada troll yapacağız diye az kalsın kaybediyorduk. Ve kaybedenler yallah aşağı diyoruz. Bugün Adem'i birinci yapacağım arkadaşlar. Siz rahat olun. Adem sevinecek, diyecek ki ooo Hüseyin abi diyecek sen beni bir de birinci yapmışsın lan diyecek. İkinci oyun modu ne geldi gençler? Otobüs geldi. Uzun zamandır gelmiyordu abi bu otobüste. Biliyorsunuz arkadaşlar ben otobüste çok pro bir insanım ve otobüs bölümünde her zaman finale kalmıştım arkadaşlar ve finalde birinci olmuştum. Bilenler biliyor abi, bilenler biliyor. Hop geliyorum kardeşim. Allah yavaş Hüseyin Mert. Hüseyin Mert'ciğim biraz sakin oynar mısın ya? Tamam kardeşim mükemmel pro oynuyorsun da adamlar adamlara bak bir anda seni yenebilir. Neyse gençler şuradan şuraya atlıyoruz. Tamam güzel. Reis sen ne yapıyorsun lan? Allah şunun yanına gideceğim gençler. Kardeşim kanatlarını açmış bekliyorsun.
Arkadaşlar şöyle bir manyaklık yapayım mı? Oo, çaprazdan atlıyorum ve güzel. Güzel abi güzel. Vallahi gördüğünüz gibi gençler çok basit bir şekilde yendik ya. Lan oğlum siz bu kadar mı oynuyordunuz lan? Ben mükemmel bir şekilde geçtim. Şimdi finale gidiyoruz gençler ve finalde birinciliği alıyoruz. Adem'e de sevindiriyoruz arkadaşlar. Gelsin final haritası dedim ve gençler uzay bölümü geldi abi. Oo. Vallahi uzun zamandır bu uzay bölümü de gelmiyordu gençler. Hadi bakalım Hüseyin Mert. Hüseyin Mert bak burada mükemmel oynaman lazım kankim. Arkadaşlar burada yer çekim var biliyorsunuz. Yer çekiminden kurtulup böyle ileri doğru atıyoruz kendimizi. Oğlum yalnız bir şey değil mi? Şu ayağında arkadaşlar şey bir adam var ya. Harbiden mükemmel oynuyor adam ya. Vallahi arkadaşlar bak ayağında böyle şey kaykay olan karakter mükemmel oynuyor. Ama biz de mükemmel oynuyoruz kardeşim bak. Ben de geldim ben de geldim. Hayırdır lan sen. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Gel kankim gel, koş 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 koş, hadi Hüseyin Mert. Düşmesi lazım onun. Abi nasıl oynuyor bu adam ya? Arkadaşlar vallahi çok manyakça oynuyor kaykaylı adam ama o bir yerde düştüğü zaman naneyi yedireceğim ben ona. Tamam kanki buradan buraya Hüseyin Mert koş zıpla. Tamam geldim kankim, hayır. Arkadaşlar o birinciliği almamız lazım bizim. Lan dur reis, dur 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 dur. Arkadaşlar şurada şurada. Vallahi düştü. Yemin ediyorum düştü arkadaşlar. Hadi Hüseyin Mert, hadi Hüseyin Mert. Gençler doğru deliği bulmamız lazım. Bence orta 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 doğru delik. Orta doğru delik. Hadi uçuyoruz Hüseyin Mert. Ve finish doğru. Arkadaşlar vallahi doğru buldum. Dur. Geliyorum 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 abi. Hadi Hüseyin Mert, hadi Hüseyin Mert. Ve arkadaşlar uzay bölümünde ilk defa birinci oluyorum. Oha. Ve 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 mükemmel bir şekilde Adem King'i birinci yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seviniyoruz. Harbiden bayağı efsane oynadım gençler. Gördünüz değil mi? Vallahi billahi Ademciğim bak bir tane daha kral tacı verdim sana. Hadi yine iyisin. Arkadaşlar harbiden mükemmel oldu. Şimdi bunun şansına ne yapalım gençler biliyorsunuz mu? Ben bir bin altı yüz elmas daha yükleyerek devam edeyim arkadaşlar. Tekrardan gerçekten bugün o orbiti çıkarmak istiyorum takipçime de. Hani bayağı bir istemişti gençler. Bayağı bir istemişti aga. Tamam bin altı yüz tane elmasımız geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir taktik yapacağım abi. Önce destansı çarkı bir on kere çevireceğim. Ondan sonra diğer çarkı çevireceğim arkadaşlar. Bak bunlar da taktik. Bu arada destansı çarktan özel karakter de çıkartsak mükemmel olur dedim. Yeni efsanevi aslan çıkardım çocuğa. Güzel. Güzel vallahi güzel. Aslanı da çıkardık arkadaşlar. Hadi bakalım agacığım. Harbiden bu da bir taktik gençler. Hem de bu çocuğun e, bayağı açılmayan destansı karakteri de var. Özel karakteri de var arkadaşlar. O yüzden destansı çarkı da çevireceğiz. Çünkü buradan da abi yeni özel karakterler çıkartabiliriz kanki bize. Ve dön bakalım kankim, efsanevi geliyordu az kalsın be. Neyse olsun. Olsun abi, bu da güzeldir. Çevril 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 dedim, ne geliyor abi? Ula Kara Şövalye yüz defa geldin sen ya. Vallahi Kara Şövalye bir milyon kere geldi gençler. Hadi bakalım kankim bu sefer ne gelir dedim ve beyaz aslan geliyor arkadaşlar. Beyaz aslan. Beyaz aslancığım seni seviyorum kardeşim. Ama bir daha çok sevdiğim bir şey varsa o da özel karakter. La oğlum gene astronot geldi ya. Kardeşim astronot istemiyoruz. Oyuncum bak bizi duyuyor musun? Sayın saygıdeğerli oyuncum bizi duyuyor musun? <laughs> Arkadaşlar şey verdi. Elektrik adam verdi manyak ya.
Çevril kankam. Çevril ve özel mi geliyor? Allah, ama o bizde vardı ya. O bizde vardı. Vallahi o özel karakter gelse sevinmeyecektim gençler. Bir böyle bir sevinir gibi oldum ama sevinmezdim arkadaşlar. Çünkü bizde varmış ya. Neyse abi, ilk on çevirmeden gelmedi arkadaşlar. O zaman şimdi buradan orbit çarkını bir yüz daha vererekten çevirmeye devam ediyorum. Hadi bakalım kanki. Orbit, morbit, korbit yapıyoruz sizi morbit. <laughs> Vallahi şarkım da efsane arkadaşlar bu oyunda. Orbit'i geldim, orbit'i aldım. Vallahi geldim, vallahi aldım. Ve turuncu şey geldi abi. Kardeşim hadi artık verir misin özel? Hadi lütfen orbit istiyoruz. Orbit istiyoruz diyoruz sana, sen bize ne veriyorsun ya? Sihirbaz geldi. Oo. Sihirbaz da kankimde yokmuş, güzel oldu arkadaşlar. İnşallah sevinir. Ve buradan mor uzaylı da geldi abi. Gerçekten güzel bir uzaylı. Uzaylıları seviyorum arkadaşlar. Uzaylılar geldiği zaman gerçekten beni sevindiriyor. Destansı geldi kankim, helal olsun. Hadi bakalım çevril kanka, çevril çevril çevril. Bu sefer geliyor mu Allah? Çok az kaldı. Oo, destansı. Retro Robo geldi gençler, Retro Robo. O da biliyorsunuz bu çarkın en zor çıkan şeylerinden bir tanesi. Oğlum kaptan şey de geldi lan, iskelet de geldi. Arkadaşlar o destansı yemin ederim benim hesapta bile yok bak. Benim hesapta olmayanlar bu kankimize çıkıyor oğlum, nasıl bir şans la. Vallahi arkadaşlar o destansı biliyorsunuz benim hesaba da çıkmadı abi. Oğlum harbiden bayağı efsane çıktı ha. Neyse çevril bakalım kankim, çevril. Ula orbiti geçme ama ya. Vallahi bir de orbit çıksa var ya mükemmel olur. Ofis adamı da çıktı gençler. Bak abi şunu hızlı bir şekilde size göstereceğim gençler. Robot karakter geldi, robot. Oğlum bütün robolar bu kankimize çıkıyor ha. Arkadaşlar destanslara geliyorum, şöyle hızlı bir şekilde bakacağım roboya. Bir tane böyle efsane bir robot karakter çıkarmıştık arkadaşlar. Bu da destansı robot karakter abi. Retro robo. Harbiden bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. Bunu bir seçelim abi. Vallahi mükemmel duruyor kankim. Arkadaşlar beş yüz tane elmasımız var. Çevirmeye tabii ki de devam ediyoruz. beş yüz elli mi? Tamam, şöyle bir dört tane daha çevirelim. Hadi kanki bugün alalım onu ya. Vallahi orbit için kankimize bayağı bir elmas yatırdım arkadaşlar. Ve gele gele sıra dışı geldi. Yazlıkçı adam. Yazlıkçı adam sen yazın gel kardeşim. Şu an değil. Şu an zaman değil ya. Yazın gelir misin? Oğlum bu bir daha geldi la. <laughs> Abi ilk defa var ya, yemin ediyorum üst üste gelen bir şey gördüm gençler. Ve bir efsanevi oğlum, şu robot iki defa çıktı kankimize ya. Lan vallahi benim hesabımda yok arkadaşlar o, yemin ederim yok. Allah özeli geçiyordu ya. Özel geliyordu zannettim, gelmedi arkadaşlar. O zaman tekrardan bir taktik daha deniyorum. Ulan belki buradan bir özel karakter çıkartırız arkadaşlar. Hadi son on kere de burayı çeviriyorum. Belki buradan bir tane yine özel karakter çıkartırız gençler. Vallahi çıkarsa mükemmel olur. Yeti geldi. Yeti geldi kankim. Hadi lan buradan bir özel ver bari ya. Ve efsanevi. Güzel güzel. Stumble Coin geldi gençler. Harbiden güzel bir tane daha efsanevi geldi. Ve destansı bu bizde tabii ki de vardı kanki. Sevinmeyeceğim. Çevril kankim. Çevril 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 çevril. Ne geldi lan? Aha köpek balığı. Oğlum köpek balığı sen sürekli beni seviyorsun ha. Vallahi sürekli üstüme üstüme geliyorsun gençler.
Ve ne geliyor dedim. Oo, şu kral bizde var mıydı lan? Varmış arkadaşlar. Kırmızı ejder çıkarsa güzel olur kankim. Kırmızı özel ejderi de istiyoruz. Vallahi istiyoruz. Bu hesapta çok fazla özel karakter yok ya gençler. O yüzden istiyorum abi. Bütün özel karakterleri istiyorum. Ne geldi agacım? Oğlum sen yüz kere geldin ama ya. Bak böyle yapma kankim. Böyle yaptığın zaman ben sinir olmaya falan başlıyorum reis. Ve bu sefer gençler panda da geliyor abi. Gerçekten güzel. Hadi bakalım kankim. Arkadaşlar bugün bir özel karakter çıkarsaydık güzel olurdu ya. Vallahi gele gele buradan da kedi geldi arkadaşlar. Kankim son çevirmeler. Hadi bak lütfen diyorum. Bir tane özel karakter gelir misin dedim. Arkadaşlar gele gele gene bu geldi ya. Vallahi arkadaşlar bugün gerçekten takipçim için elimden geleni yaptım. Bayağı bir elmas yatırdım abi. Orbit'i çıkartamadık arkadaşlar ama gerçekten bende olmayan ve buna çıkan çok efsane şeyler oldu arkadaşlar. Mesela şu robot karakter yemin ederim benim hesabımda yok. Harbiden çocuk bence bunu görünce de bayağı bir sevinecek gençler. Daha fazla elmas da yatırdım mı arkadaşlar? Sizlerin hakkına girmek istemiyorum abi. Bir dahaki bölümde de sizlerin hesabına elmas yatırmak istiyorum. O yüzden bu videoyu mutlaka beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yine efsane videomuzda sonuna geldik gençler. Önceki Stumble Guys videolarını izlemeyi unutmayın. Onları tıklayın izleyin arkadaşlar. Onlar da mükemmeldi. Bugünlük benden bu kadar. Tıklayın o videoları izleyin. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.